Sevgili arkadaşlar, şimdi karşınıza öyle bir çarpışma testi getireceğim ki taşları yerinden oynatan bu test tarihte bir ilk. <laughs> Neden mi? Birazdan anlayacaksınız. Bu öyle bir test oldu ki çok satan bir otomobilin üretimden kaldırılmasına sebep oldu. Otomobil tarihinde böyle bir olay yok. Bu testte neler oldu, nasıl oldu birazdan ayrıntılarıyla anlatacağım ama ondan önce bu testi kim, ne için gerçekleştirdi ona bir bakmak lazım. Biliyorsunuz Avrupa'da Euro Ncap, Asya'da Asian N C A P, Amerika Birleşik Devletleri'nde I I H S, Meksika, Brezilya, Arjantin gibi Latin Amerika ülkelerinde de Latin N C A P bu testleri gerçekleştiriyor. Ayrıca Çin, Japonya ve Avustralya'da da yerel test merkezleri var. Şimdi bunlara Global N C A P adında çok iddialı bir kurum daha eklendi. İddialı diyorum çünkü kurulalı henüz birkaç yıl olmasına rağmen ezber bozan testler gerçekleştiriyor. Adından da anlaşılacağı gibi sadece belli bir kıta veya bölgeyi değil tüm dünyayı ilgilendiren testler yapıyor. Aslında bu testleri kendisi yapmıyor, onu da belirtmek lazım. Bu Global N C A P çeşitli test programları hazırlıyor, testleri ise yukarıda saydığım kurumlar yapıyor. E testleri aynı kurumlar yapıyorsa nasıl oluyor da ezber bozuyor? Değişen ne? Değişen çok şey var. Saydığımız kurumlar testleri belli kriterler üzerinden rutin olarak yapıyor. Formasyonlar hep aynı. Amaç daha güvenli araç ürettiğini iddia eden üreticilerin bunu kanıtlamasını sağlamak. Fakat Global N C A P'in üreticiler hiç umurunda değil. Onun derdi kullanıcıların güvenliği. Hatta öyle ki milyonlarca dolar yatırımla geliştirilen modeller kendini kanıtlamak için çatır çatır çarpışırken ucuz olduğu için çok satan ama bu testlerden sıvışan modelleri hedef alıyor. Ne demek istediğim anlaşıldı mı? Yani bu Global N C A P testlerden kaçan otomobilleri bir bir ensesinden yakalıyor ve getirip çarpıştırıyor. Bugüne kadar yaptığı testlerden bahsedersem daha iyi anlayacaksınız. Ne kadar Hintli, Çinli otomobil varsa onları çarpıştırdı. Ayrıca Fransa başta olmak üzere Avrupa'da çok sayıda küçük otomobil üreticisi var. Yerel pazarda satılan ucuz otomobiller üretiyorlar. Onları da affetmedi. Diğer yandan bildiğimiz büyük markalar belli bölgelerde sattıkları ama dünya pazarına çıkarmadıkları ucuz otomobiller üretiyorlar. Asıl bunlar Global N C A P'in hedefinde. İşte bugün karşınıza getireceğim araç tam da böyle bir model. Hedef demişken Global N C A P sıfır yıldız alan araçları yeryüzünden silmeyi kafasına koymuş. İstiyor ki dünyada güvenlik konusunda zayıf, çarpışma testlerinden sıfır yıldız alan tek otomobil kalmasın. Bu yüzden sloganı da sıfır yıldızlı araçlara hayır.
Bir ara Global Ncap testlerinin ayrıntılarını ve bu testlerde sıfır çeken araçları da listeleriz ama bugün karşınıza çok daha çarpıcı, parmak ısırtacak bir çarpışma testini getireceğim. Global N C A P'in yapmaya başladığı eşsiz bir çarpışma testi var ki aslında sizin de benim de mutlaka yapılmalı dediğimiz türden bir test. Birebir çarpışma testi. Yani araçlar daha önceden tasarlanmış bir bloğa değil, iki araç birbiriyle kafa kafaya çarpışıyor. İşte heyecanla beklediğiniz an bu an. Beklediğiniz büyük çarpışma şimdi geliyor. Bu test az önce sözünü ettiğim kafa kafaya çarpışma tekniğiyle gerçekleşti ve araçlardan biri bu çarpışmanın sonunda tarihe gömüldü. Yani üretimden kaldırıldı. O yüzden çok önemli bir test. Şimdi bu testin ayrıntılarına geçiyoruz. Bir tarafta Nissan'ın yıllardır Meksika'da ürettiği ve uygun fiyatı sayesinde Latin Amerika ülkelerinde çokça sattığı Tsuru modeli var. Diğer yanda yine Nissan'ın Amerika Birleşik Devletleri'nde pazara sunduğu en ucuz modeli olan Versa. Bu testi başından beri bahsettiğim Global Ncap tasarladı ve Amerikan I H S'nin test merkezinde Latin N C A P'le birlikte üçlü ittifak yaptı. Hız diğer testlerde olduğu gibi altmış dört kilometre saat, yani kırk mil. Fakat bu sefer araç burunlarının yüzde ellisi birbirine denk gelecek şekilde çarpıştırılıyor. Şimdi dikkatle izleyin. Hızlı çekimde iki aracın ne kadar hasar gördüğü ve içerideki dummy'ye, yani sanal sürücümüze ne kadar zarar verdiği pek anlaşılmıyor. Şimdi bir de ağır çekimle ve daha net görünen bir açıdan üstten bakalım. İşte buyurun, kırmızı araç, yani bu korku filminin kahramanı Tsuru resmen ikiye katlandı. Gri araç kırmızının A sütununu dahi biçti geçti. Tekerlek öyle bir girdi ki içerideki dummy'nin bacakları muhtemelen paramparça oldu. Görüntünün daha vahimi içeride. Gördüğünüz gibi araçta hava yastığı yok. Direksiyonun sadece simidi kaldı. Göbek möbek parçalandı. Sadece direksiyon mu? Dashboard tamamen darmadağın oldu. Ya bizim adamımız Dami, ona ne oldu? Uf, kafayı fena çarptı. Ve gördüğünüz gibi boyun kırıldı. Buradan bir insanın sağ çıkması Allah'ın takdirine kalmış artık. Bir başka açıdan daha bakalım. Maalesef sonuç çok feci. Ölüm değilse bile ömür boyu yatağa mahkumiyet. Peki diğer araçta ne oldu? Bir de onu görelim. Kırmızı araçta izlediğimiz korku filminin aksine bunda çarpışmanın etkisiyle hava yastıkları açılıyor. Dummy gayet sağlam. Kabinde de herhangi bir deformasyon olmadı. Aradaki fark çok açık.
Bakmayın bu Tsuru'nun doksanlardan kalma görüntüsüne. Tasarım o günlerden tamam ama Nissan bu arabanın iki bin on yedi modelini bile üretip piyasaya sunmuştu. Çok da satıyordu. Bu test nasıl bir sonuç doğurdu biliyor musunuz? En önemli nokta bu. Nissan test sonrası ani bir kararla Tsuru modelini üretimden kaldırdığını ilan etmek zorunda kaldı. Her ne kadar bu kararı test sonucuna bağlı olarak verdim demese de görünen köy kılavuz istemiyor. Bu testin amacı şuydu: birbirleriyle sadece bir sınırla ayrılan iki ülkede, yani Amerika ve Meksika'da araç güvenliği konusunda nedenli büyük fark olduğunu ortaya çıkarmak. Üstelik ülkeler ayrı olsa da marka aynı. Şunu demek istiyorum arkadaşlar. Esas olan paradır, satıştır, ticarettir. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Yani markalar adamına göre araba üretiyor. Paran kadar güvendesin. Amerikalıysan en ucuz araban bile güvenli. Ama sınırı öte geçtin mi sana şu kırmızı araba bile çok. Kimse bu markaların cebini değil insan güvenliğini düşündüğünü hayal etmesin. Koca Nissan bunu nasıl yapar demeyin. Yapıyorlar işte. Koca Renault'un sembolü, koca Fiat'ın Linea'yı yaptığı gibi. Peugeot'un İran'da, Suzuki ve Hyundai'nin Hindistan'da ürettiklerini bir görseniz içiniz acır. Peki ya Volkswagen'den böyle bir şey bekler misiniz? Yok artık, daha neler diyorsanız Hindistan'da ürettiği Polo modellerine bir bakın derim. Siz sanıyor musunuz ki beş yıldız alan araçları üreticiler seve seve yapıyor? Bu testler palavra, üreticilerden para alıyorlar, yıldızları parayla dağıtıyorlar diyenlere de bu testin bir çift sözü var tabii ki. Gördüğünüz gibi bir çarpışma testi koca bir markaya kendi bölgesinde en çok sattığı modeli üretimden kaldırttı. Daha ne yapsın? Böyle kurumlar var diye şükredelim. Yoksa bu üreticilerin insafına kalsak daha çok cenaze namazı kılardık.